Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Fe in amenu bimithli ma amantum bihi fekad ihtedav ve in tevellev fe innemâ hum fi şikâk. Feseyekfîkehumullah ve huves-semî'ul alîm. Sıbgatallah. Ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, dün başladığımız ayet-i kerimede Rabbimiz mümin olmayanlara, Müslüman olmayanlara hitaben buyuruyordu ki eğer onlar sizin inandığınız gibi inanırlarsa kurtulurlar. Yok, eğer sizin inandığınız gibi inanmazlarsa hiç inandık demesinler. Bugün baktığımızda Yahudiler ve Hristiyanlar biz inançsızız diyorlar mı? Demiyorlar. Değil mi? Onların da bir imanları var. Ama gerçek değil. Allahu Teala'nın kabul edeceği kalitede değil, şartlarda değil. İşte Rabbimiz bu nedenle onlara bu teklifle gidiyor. İnanacaksanız kendinize göre değil, Kur'an'a göre inanın. Allahu Teala'ya göre iman edin. Onun istediği standartta ve kalitede mümin olun, Müslüman olun. فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Eğer sizin inandığınız gibi inanırlarsa ne âlâ. O zaman hidayete ermişlerdir. Dosdoğru yola girmişlerdir. Yok, kendi kafalarına göre bir iman uydurup bununla diyor yaşarlarsa, gelirlerse bana, ben onları inançsızlarla beraber haşrederim. Biz gayrimüslimlere ne diyoruz? Hepsine birden kafir diyoruz değil mi? Ayırt etmeden. Dünyada iki çeşit insan var diyoruz. Üç çeşit değil. Üçüncüsü var da onlara münafık diyoruz, onlar da kafirlerden zaten. O zaman ikiye iniyor insanlar. Bir, müminler, Müslümanlar yani. İki, kafirler. İnanmayanlar. Kafirler içinde 40 gruba ayrılsalar da boş. Kimisi ben Hristiyanım desin, kimisi ben Yahudiyim desin, Budistim desin, ateistim desin. Hepsinin tek dairesi var, tek açıklaması var. Hepsi kafirdir. Münafıklar da buna dahil. O zaman Rabbimiz onlara hitaben gelin diyor, müminlere benzeyin. Müminler gibi iman edin.
Onların yoluna girin, o yol sırat-ı müstakim yoludur. Dün sizin yolunuz öyleydi. Yani dün dediğimiz Musa Aleyhisselam döneminde Musa Aleyhisselam ve ona iman edenlerin yolu sırat-ı müstakimdi. İsa Aleyhisselam hayattayken ona iman eden ve onun yolu sırat-ı müstakimdi. İbrahim Aleyhisselam zamanında öyleydi. Yakup Aleyhisselam zamanında öyleydi. Bugün de diyor Rabbimiz Muhammed Aleyhisselam'ın yoludur sırat-ı müstakim. Ona inanların yoludur hidayet yolu. Eğer hidayeti yani cenneti istiyorsanız, doğru yola girmek istiyorsanız müminler gibi inanın. وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّمَا هُمْ ف۪ي شِقَاقٍ. Rabbimiz şimdi bir gerçeği daha haber veriyor. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki onlar hak yolda değiller. Buradan şunu da anlıyoruz aziz müminler. Eğer diyor Rabbimiz yüz çevirirlerse bu onların cehaletinden değildir. Bu onların inadından dolayıdır. Bu onların kinlerinden, hasetlerinden dolayıdır. Yoksa bilmediklerinden dolayı değil diyor Allah Teala. Hani insan bilmediğini öğrenir değil mi? Öğrenir, ondan sonra vay be der, böyleymiş, ben bilmiyordum bunu der ve ne yapar? Bilmediği, öğrendiği o gerçeğe, hakikate tabi olur. Yok, biliyor da bile bile o gerçeğe tabi olmuyorsa bu onun cehaletinden değildir, inadındandır. Yahudiler özellikle peygamberliğin yani risaletin İsmail oğullarına geçmesini bir türlü kendilerine kabul ettiremediler. Onlar İshak'ın aleyhisselamın soyundan bekliyorlardı peygamberi. Ama baktılar ki Allahu Teala onları cezalandırdı. Bu sefer onlardan değil, Araplardan, İsmail Aleyhisselam'ın soyundan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdi görevi. Onlardan alınınca bu risalet görevi, onlar da bile bile, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek peygamber olduğunu bile bile, bu kitabın gerçek kitap olduğunu bile bile ne yaptılar? İnkar ettiler. وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنَّمَا هُمْ ف۪ي شِقَاقٍ. Onlar diyor Allahu Teala eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki hakta değiller, gerçekte değiller, hidayet yolunda değiller ve bunu da biliyorlar. O zaman Rabbimiz buyuruyor: فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللّٰهُ. Ey Habibim, ey Resulüm, ey Muhammed'im aleyhissalatu vesselam ve ona tabi olan mümin hiç korkma, hiç endişelenme. 2,5 milyar Hristiyan, işte 15-20 milyon ya da bir 50 milyon Yahudi, milyarlarca onlara tabi olmuş, onların yolundan gidenler Hepsine karşı Allah sana yeter. Hepsine karşı Allah sana yeter diyor Rabbimiz. Onların çokluğuna bakıp da sakın ha endişelenme, korkma, tasalanma. Ben diyor hepsinin hakkından gelirim. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللّٰهُ. Onlara karşı Allah sana yeter. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. O çünkü her şeyi işitiyor, her şeyi de en ince ayrıntısına kadar biliyor. Yani ne olup ne bittiğini biliyor Allahu Teala. Ne konuşulduğunu işitiyor Allahu Teala. Ne dolaplar döndürüldüğünü biliyor Allahu Teala. Hiç endişelenme ey mümin. Dünyada yalnız da kalsan gam ve kedere gerek yok. Çünkü Allah seninle beraber. İşte aziz müminler, böyle bizim içimizde de bazen Müslümanlar, işte sahte Müslümanlar, çakma Müslümanlar korkuyorlar. Batıldan korkuyorlar. Onların reklama dayanan güç ve kuvvetlerinin haşa ve haşa Allahu Teala'nın dahi gücü yetmeyecek kadar büyük olduğunu sanıyorlar. Ve onlara karşı bu saplandıkları korkunun yersiz olduğunu Rabbimiz bize haber veriyor. Ey müminler, o zaman şunu da söylememiz gerekiyor. Ey müminler, ey Müslümanlar, gerçek olanlar, içinizdeki sahtekarların sizi korkutmaya çalıştıklarını ben görüyorum, işitiyorum, biliyorum. Sakın ha korkmayın. Allah düşmanlarına karşı sakın korkmayın. Ben yeterim diyor Rabbimiz. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللّٰهُ. Allah yeterim diyor. Ben onların tamamının hakkından gelirim diyor. Müslüman da ne yapması lazım? Rabbimizin verdiği bu garantiye teslim olması lazım aziz müminler. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Üçüncü hakikatı Allahu Teala bize haber veriyor. Ama ondan önce bir şey de söylüyor. Sıbgatallah diyor. Allah'ın boyası. Ve men ahsenu minallahi sıbga. Kimin boyası ya da hangi boya Allah'ın boyasından daha güzel olabilir ki? Boya nedir aziz müminler? Boya görünen kısımdır değil mi? Boya dış yüzeydir, görünendir. Hem görünen kısımdır boya hem de güzelliktir. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ صِبْغَةً.
Öyleyse aziz müminler, hani sen benim imanıma bak, imanla paranın kimde olduğu bilinmez gibi sözler, yani içe dönük sözler, Rabbimiz burada buna şerh düşüyor. Hayır diyor, o kadar da değil. Yani bir insan düşünün ya da iki insan düşünün, hangisinin Müslüman olduğu belli olmayacak. Geç onu diyor Allahu Teala. Neymiş? İmanla paranın kimde olduğu belli olmazmış. Bu ayeti nereye koyacağız o zaman? Belli olmayacaksa ne yapayım ben onu diyor. Ebu Cehil ile Ebu Bekir'in radıyallahu anh arasında fark yoksa görüntüde, yaşantısında ne farkı var hangisinin Müslüman olduğunu bilemeyeceksek? İşte aziz müminler, boya dediğimiz görüntü kısmı çok çok önemlidir. Müslümanın kimliği vardır, kişiliği vardır, duruşu vardır. Müslüman belli olur. Yürüyüşünden belli olur, oturuşundan belli olur, konuşmasından belli olur. Alırken belli olur Müslüman. Belli olmalıdır. Satarken belli olmalıdır, yaparken belli olmalıdır. Bir Müslümanın görüldüğünde onun Müslüman olduğu anlaşılmalıdır. Sıbgatallah bu demektir. Allah'ın boyası. Allah'ın boyasını boyanmayan insan Müslüman değildir. Allah'ın boyasıyla boyanacağız. Nedir bir mümin erkekte Allah'ın boyası? Görünüşün Allahü Teala'nın istediği gibi olmasıdır. Elbisemizle, duruşumuzla, yürüyüşümüzle, saçımızla, sakalımızla, bıyığımızla, kılık kıyafetimizle, hal ve davranışlarımızla, her şeyimizle. Yürürken bile aziz müminler, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yürüyüş tarzı var. Avare avare yürümeyi yasaklamış Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize. Çünkü ciddiyete yakışmaz. Bir Müslüman görüldüğü zaman bu Müslüman denmesi lazım. Sağa sola bakmaz. Nazar berkadem, yani önündedir. Ciddi bir yürüyüşü vardır. Görüntünün, yani boyanın, dışın Allahü Teala'nın istediği şekilde olmasını istiyor. Görüntü dediğimiz nedir aziz müminler? Her şeyimiz. Şimdi bir kadın düşünün, Hristiyan. Bir kadın da Müslüman. Ama bakıyorsun anlayamıyorsun hangisinin Müslüman olduğunu. Sıbgatallah olması lazım diyor. Boyanın, yani dış görünüşün Allahü Teala'nın boyasıyla boyanmış olması lazım.
Gri bir boya var. Beyaz desek yalan söylemiş olmayız. Siyah desek yine yalan söylemiş olmayız. İkisinin karışımı çünkü. Olmaz böyle diyor Allah-u Teala. Sıbgatallah olacak. Allah'ın boyası olacak. Hristiyan mı, Yahudi mi, dinli mi, dinsiz mi, ateist mi, Budist mi? Ne olduğu belli olmayan bir görüntü veremez diyor Müslüman. Böyle bir görüntü veremez. Verirse ne olur ya Rabbi? İşte Rabbimiz bu okuduğumuz ayetinde ey Müslümanlar, onlara benzerseniz diyor, onlar gibi olursanız kendinizi nasıl tarif ettiğinizin hiçbir önemi yok. Sıbgatallah. Bu büyük bir ayettir aziz müminler. Allahu Teala bizde kendi boyasını görmek istiyor. Kendi boyasını bizde görmek istiyor. O boya sana göre bana göre boya değil. O boya ve men ahsene minallahi sıbga. En güzel boya olan Allah'ın boyasıdır diyor. Allah'ın hayat tarzı, Allah'ın bize sunduğu yaşam tarzı, ahlakın tüm hayatımızın her aşamasına yayılması. Çocukluktan başlayıp ölünceye kadar o Allah'ın boyasının bizde her halükarda görünmesi. Ne olduğumuz önemli. Öğretmen mi olduk? Allah'ın boyasıyla öğretmenliğimizi yapacağız. Öğrenci miyiz? Allah'ın boyasıyla öğrencilik yapacağız. İşvereniz, işçiyiz, amiriz, memuruz, kadınız, erkeğiz, hiç fark etmez. Her birimiz Müslüman mıyız? Bitti. Müslüman mıyız? Bitti aziz müminler. Ne olması lazım? Bizim hayatımızda Allah'ın boyasının görülmesi lazım. Bilinmesi lazım, fark edilmesi lazım. Fark edilmiyorsa boya yok demektir. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Yeşilin üzerine beyaz boyayı vurdu adam, boyacı, ama hafif vurdu. Alttan yeşil kendisini belli ediyor. Beyaz da belli, alttaki renk de belli. O zaman biz ne yaparız? Ha, bu iş olmamış deriz. Bu iş olmamış. Ne alttaki renk net, ne üstteki renk net. Ha, bir Müslüman hayatına baktığımızda alttan alttan küfür kendisini ben de buradayım diye izhar ediyor. Üstünde de İslam boyası varmış görüntüsü veriyorsa işte aziz müminler bu nifaktır. İki renkli olmaktır. Sadelikten uzaktır. Netlikten uzaktır. Baktığımızda hani biraz önce dedim ya, bir bayan düşünün, yanında da bir bayan var. İkisinin hangisinin Müslüman olduğu belli değil.
Görünüşte. İşte Rabbimiz diyor ki olmalıdır. Sıbgatallah. Ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Üçüncü hakikat. İbadet kısmı. Birinci hakikat haniflikti. Ama parantez açtık neydi? Şirkten uzak bir haniflik. İkinci hakikat neydi? Teslimiyetti. Ve nahnu lehu muslimun. Teslim olacağız. Allah'ın boyasıyla boyan kulum. Tamam ya Rabbi. Sen ne dersen odur. Yani yaşantının tamamı Allah'ın istediği şekilde olsun demektir bu. Onu da kabul ettik, Müslüman olduk, teslim olduk. Sonra ibadet kısmı, kulluk kısmı. Ve nahnu lehu abidun. Biz ona ancak ibadet ederiz. Biz onun istediklerini yaparız. Biz onun emrettiği şekilde yaşarız demektir ibadet aziz müminler. Kulluk. Şimdi namaz vakti değil mi? Ben Müslümanım diyen herkesin bu ayete göre ve nahnu lehu abidun. Biz ancak ve ancak onun dediğini yaparız. Namaz kılın kullarım, yani benim kullarım diyor Allahu Teala. Şeytan aleyhillâne de diyor ki namaz kılmayın kullarım. Kimin kulu olduğumuz alırken, satarken, yaşarken her halükarda aziz müminler. Rabbimiz kullarım böyle yapın diyor. Her şey ortada. Kurallarımız belli. Şeytan aleyhillâne de dinlemeyin onu diyor. Öyle yapmayın, şöyle yapın. İşte burada Müslümanın duruşu, ben diyor kimin ne dediğine bakmam. Şeytan mı bir taraftan beni kandırmaya çalışıyor? Yahudiler, Hristiyanlar mı beni aldatmaya çalışıyor? Ben onları dinlemem. Çünkü nahnu lehu. Biz ona ibadet ederiz. Onun dediğini yaparız. Onun dediği gibi yaşarız. Deyin diyor Allahu Teala biz Müslümanlara. Üçüncü hakikat de buydu. Rabbimiz bizleri her aşamada, hayatımızın her aşamasında sadece ve sadece Rabbimizin emrettiği gibi yaşayanlardan ve yapanlardan eylesin. Şeytan aleyhillanenin ve ona uyanların telkinlerinden muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.